Kahretsin, şu hale bak. Mahvolmuş araba. Hayır. <laughs> Civciv geldi. <laughs> Arabanın yeni halini beğendin mi dümbük? <laughs> Şuna bak. <laughs> Biz buradayız yavru kuş. <laughs>
Hı? Ne oluyor be? Delirdin mi sen?
Fazla konuşma.
Asıl sen kes sesini. Ablamı uyandıracaksın.
O da bizimle birlik olsun.
Olmaz, manyak mısın sen be?
Bu türkücüye ne anlattın? Adlarımızı söyledin mi ona?
Hayır, bir şey söylemedim. Ben çocuk muyum yahu?
Ki seni niçin eve getirdi?
Bilmiyorum.
Bilmiyormuş. Bizi aptal mı sandın sen ha? Bizimle oyun oynanmaz. Seni eve getirdi, sonra çıktınız. Sonra tekrar getirip gitti.
Defol!
Hı?
Pis serseri defol! Yoksa fena yaparım.
<laughs> Çok korktum, inanır mısın? Ödüm patladı yani.
Defol! Polis haber veririm yoksa.
Sıkar biraz. Bak beni iyi dinle. Bizimle fazla uğraşmayın yoksa çok kötü olur. O türkücü dostuna da söyle fazla meraklı olmasın. Yoksa ikiniz de zımbalarım.
Defol! Yoksa avazım çıktığı kadar bağırırım.
<laughs> Peki bebek. <laughs>
Üzülme abla. Her şey düzelecek. Bela arıyor o serseriler.
Yarın teyzemi arayacağım.
Hayır.
Evin reisi benim. Ben ne dersem o olur.
Onlar beni sevmezler, ben de onları sevmem.
Mecbur. Arayacağım.
Ben onlarda kalmam.
Ha, Halit, araba Kuzguncuk'ta. Camını filan kırmışlar. Moralim çok bozuk. Allah aşkına ilgileniver şunu.
Tamam, siz merak etmeyin. Arabanızı pırıl pırıl yaptım.
Ha, sağ ol. Sağ ol, eline sağlık.
Bir şey değil abi. İyi günler.
Sağ ol.
Tabii canım, ne demek. Murat benim de kardeşim. İstediği kadar bizde kalabilir.
Sağ ol.
Öyle değil mi Rafet?
Tabii, istediği kadar kalabilir. Ee, başımızın üstünde yeri var.
Sağ olun. Tekrar alacağım onu.
Önemli değil. Ee, Mine'nin doğum gününde e, bütün arkadaşları burada olacak.
Aa, o kadar da değil canım. Birkaç arkadaş sadece çok samimi olduklarımızla iyi vakit geçiririz.
Bundan eminim.
Ee, yalnız e, bu evin kurallarına uyacak o kadar.
Hoşça kal yavrum. Kimseyi üzme, olur mu? Beni hatırladınız mı? Eve getirdiğiniz çocuğun ablasıyım.
Cüzdanımı mı istiyorsunuz?
Ay yo, özür dilerim. Bir şey söyleyecektim. Siz gittikten sonra çocuğun arkadaşları eve geldiler. Misilleme yapacaklarını söylediler. Bu ne kadar doğru bilemem tabii.
Ha, doğrudur. Arabamı parçalamışlar bile.
Çok üzüldüm.
Hı. Sizin suçunuz yok.
İnanın çok üzüldüm. Kabahatli hissediyorum kendimi. Size bunu nasıl ödeyebilirim?
Ee, şey, şey.
Sizi yemeğe götürsem?
<laughs> Avrupa'ya mı?
Saçma gelebilir bu. Ama lütfen buna izin verin.
Unutun, hiç gereği yok.
Ama benim için var. Çok rahatsızım.
Bakın, size hiç kızmadım. Rahatlayabilirsiniz.
O zaman sizi yemeğe götürüyorum.
Umarım burayı beğenmişsinizdir.
Ya, çok beğendim.
Evet efendim, mezelerimiz ve balık çeşitlerimiz. Balık olarak ne alırsınız?
Ee, ben perhizdeyim. Sadece salata yiyeceğim.
Bana da sadece salata.
Hesabı düşünmeyin, ben ısmarlıyorum.
Öyleyse bana istakoz getir.
Kaç kiloluk olsun efendim?
Dört kiloluk olsun. Çok açım. Ee, yanında garnitür olarak kuşkonmaz, ıspanak, bezelye ve havuç istiyorum. Havuç.
Çok güzel fikir.
Evet. Yo yo. Vazgeçtim. Ben de salata istiyorum sadece. Ee, bak ne diyeceğim. Buradan çıkıp başka bir yere gitsek de gerçekten yemek yesek.
<laughs>